Yo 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 yapamam böyle, dondum dondum. Don.
Olmaz. Abi ben ayarlayacağım da. Kapat kapat, üşütmüşsün zaten. Kapat pencereyi gel.
Kapattım.
Tamam. Yerini değiştir, başka yerde yayın yap.
Nerede yapayım ki? O yanda yapayım.
Gel yanımda yap.
Kış ayarına. Ben kış ayarına getirebilmirəm. Nasıl kış ayarına getireyim?
Onu o pencerenin yaz kış ayarı var mı arkadaşlar?
Tam kapat. Tam kapatmışam. Tam. Sonuna kadar belə.
Vallahi korku filmi gibi ya.
Ses çok gelir.
Ha.
Var diyorlar. Tam kapanması lazım.
Şimdi telefonu al eline bebeğim. Al eline.
Aldım bebeğim.
Evet. Cemil Usta geldi. Cemil Usta. Aç ver. Kameranı çevir. Kameranı çevir. Çevir senin o Allah'ına kitabına kurban. Ayakta öyle. Helal helal. Helal. Penc kamerayı çevir. Çevir.
Çevirdim.
Tamam. Aç şimdi pencereni. Onu şimdi yaz kış ayarını yap. Hadi benim canım.
Nasıl yapayım Furki?
Ne bileyim ben, öyle diyorlar.
<laughs> Bilmiyorsun. Beni niye kaldırıyorsun?
Alyan vidası var. Alyan vidası var. Alyan.
O ne demek?
Alyan da yani alacaksın orada. Alyan.
Furki sen ne bilirsən, heç özün bilirsən nə danışırsan.
Alsana. Ola bir de varmış da orada alyan vidası.
Nə vidası? Öyle yoxdur burada heç nə.
Alyan vidası yani al yan da alacaksın orada.
Furki boş boş danışma, heç özün də bilmirsən.